Şu anda bu sohbeti dinleyen herkes, evet sen de kardeşim öleceksin. İster kabul et, ister kabul etme. Ama yüz sene sonra toprağın altındasın. Sen de ben de, burada olan herkes ölecek. Garanti mi? Evet garanti. Kendinize yakıştıramıyorsunuz belki ama böyle. Toprağın altına gireceksin. Bugün seni kabre koyacağım kardeşim. Lütfen dinlerken Şuayip kardeşimiz herkese anlatıyor tarzında değil de direkt seni anlatıyorum gibi düşünürsen daha istifadeli olur inşallah. Bir cuma günüydü, dışarıda gezerken ezan okundu, Aziz Allah dedin ve bir anda aklına günahların geldi. Acaba tövbe etsem mi diye düşündün. Neyse dedin, eve doğru yola koyuldun, karşıdan karşıya geçiyorsun, geçtin, yöneliyorsun, araca binmeye doğru gidiyorsun. Hiç beklemediğin bir anda bir şekilde arkanı döndüğünde bir anda yüksek bir korna sesi duyarak filmlerde sadece yaşanıyor zannettiğin ama her gün binlerce kişinin başına gelen trafik kazası. Şimdi sıra sana geldi. O an sanki ağır çekim. Araba dibinde vücudun öyle sızlıyor ki hiçbir şey yapamıyorsun. O an sanki on saniye değil de bir saatmiş gibi kafanda o kadar düşünce geçiyor ki vücudun taklalar attıktan sonra yavaş yavaş yere süzülüyor ve birkaç takla attıktan sonra asfaltın üzerindesin. Ambulans sesi duyuyorsun. Bir anda etrafında insanlar tarafından dolduruluyor. Sağına soluna bakıyorsun. Kan revan olmuşsun. Acaba her şey bitti mi? Halbuki benim yaşım daha gençti. Ben nasıl ölürüm? Yaşlılara giden bir şey değil miydi ölüm? Bilmedin ki mezarlıkta yirmi yaşında, on altı yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında binlerce, on binlerce genç var. Şimdi sen oraya doğru yol tutacaksın. Bakalım Rabbin şifa verecek mi? Ve kan vücudundan o kadar azaldı ki titremeye başlıyorsun. Vücudun uyuştu. Etrafındaki doktorlar pansuman yapıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne kadar fayda edebilir? Seni dünyaya, çok sevdiğin o dünyaya geri döndürmeye çalışıyorlar ama bu sefer sona yaklaştın. Evet, senden bahsediyorum kardeşim. Ölüme hiç bu kadar yakın olmamıştın ve pişmansın. Geriye dönmek istiyorsun. Bir fırsat daha diyorsun ama bu sefer çok geç.
O telaşlı doktorların yüzüne bir acı düştü ve senin yaraların ve senin yaraların kan revan içindeyken yanından uzaklaşmaya başladılar. Dışarıda ailen var, camdan seni izliyor. on beş dakika geriye sar kardeşim. Evinde telefon çaldı, annen açtı, efendim dedi. Haberi duyunca dizlerinin üstüne çöktü. Gözyaşlarına boğuluyor. Evladım kelimesini belki de hiç bu kadar içten kullanmamıştı. Ailen hastaneye geldi. Umutsuzca seni izliyor. Ellerini açıyor. Rabbim ne olur evladımın canını bağışla. O daha çok genç. O daha senin yoluna girmedi. Hayatı atarlarla dolu Rabbim. Onu yanına alma. Şu anda alma Allah'ım. Ne olur alma Allah'ım diyor ama ne fayda. Seni morga aldılar. O soğuk yerdesin. Yoksa ruhun bedeninden ayrılma vakti geldi mi? Azrail Aleyhisselam'ı görüyorsun. Hani sen Allah yolunda gitmedin ya. Azrail Aleyhisselam Allah yolunda gitseydin bir arkadaş gibi sen yanına gelecekti. Ama sen Allah yolunda gitmemeyi tercih ettin ya. Sen içki sofralarında takıldın ya. Sen gözünü haramdan sakındırmadın, ne olacak ya diyerek elli tane fetva uydurdun ya. Bugün çok pişmansın kardeşim. Çünkü Azrail Aleyhisselam seni bir arkadaş gibi karşılamadı. Bir azap meleği olarak dehşetli ve korkutucu bir şekilde karşına çıktı. Belli ki gideceğin yer çok güzel bir yer değil. Yoksa seni böyle korkutmazdı. Ve Azrail Aleyhisselam ruhunu bedeninden teslim alıyor. Sonra gözlerini açıyorsun. Etrafında insanlar var. Sana tepeden bakıyorlar. Seni bir çukurun içine atmışlar. Soğuk, karanlık bir çukura atmışlar seni. Ne oluyor ya diyorsun. Nereye gidiyorum ben? Cennete mi? Cehenneme mi? Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Kabir var önce. Kabrin azabı var. Allah'ı razı edemeyen kullar için. Ve etrafında bir sürü insan var, sevdiklerin var, annen var, abin var, kardeşlerin var, kankaların var, beraber yüzlerce günaha girdiğin kardeşlerim, arkadaşlarım dediğin insanlar var. Sana tepeden bakıyorlar. Çok pişmansın ve geri dönmek istiyorsun ama artık bitti. Sonra bakıyorsun ki imam bir şeyler söylüyor. Kur'an-ı Kerim okuyor. Hayatın boyunca hep Kur'an-ı Kerim dinlemiştin ama bu sefer imam sana bakarak senin ruhuna Kur'an-ı Kerim okuyor kardeşim. Ya ibadiyellezine amenu inne ardi vasi'atun feyyaya fa'budun. Kullu nefsin zâikatul mevti summe ileyna turcaun. Bir de bakıyorsun ki sevdiklerin ön safa gelmiş, üzerine en çok kumu onlar atıyor. O küreğin o toprağa sapladığında çıkan o ses var ya, onu yüreğinde hissediyorsun. Ve en son, ve en çok sevdiğin insanlar üzerine en çok toprağı onlar atıyor ve en çok sevdiğin yanına geliyor. Üzerine, üzerine tahtaları koyuyor. Beyaz bir kefenin içine girdin işte. Bitti. Ne geçti eline, ne kaldı elinde? Ve diyorsun ki kandırdın beni yalancı dünya, kandır, kandırdın beni boş işlerle, televizyonlarla, dizilerle, haramlarla hayatımı berbat ettin ve elimde hiçbir şey kalmadan beni gönderiyorsun. Nerede kaldı mal? Nerede kaldı mülkün? Ne oldu, kendini bir şey zannediyordun? Haydi gir toprağa, haydi kucakla. Kapkara toprağa girdin, üzerine toprağa atıyorlar. Dünya renkliydi ama aşağısı simsiyah. İçeride zerre kadar bir ışık, zerre kadar bir renk yok. İşte bundan sonra kalacağın evin burası. Hissettin değil mi? Tek kelimeyle pişmanlık. Ellerini açıp yalvarmak isteyeceksin ama yalvaramayacaksın. Çünkü vücudunu toprak o kadar sıkıştırmış ki ne sağa ne sola, dişlerini gıcırdatmaktan başka hiçbir şey yapamıyorsun. Pişmansın. Seni yaratıp doğduğun günden beri sana rızkını veren, etrafında annenin şefkatini pervarde eden, çok borçlu olduğun Allah'a ihanet ettin. Pişmanlık hissediyorsun doruklarına kadar. Yazıklar olsun diyorsun kendine. Suratına tükürmek istiyorsun ama tüküremiyorsun. Ve diyorsun ki evet kardeşim, sen diyorsun ki Allah'ım vallaha billaha tallaha çok pişmanım. Ne olur Rabbim bir fırsat daha ver. Beni dünyaya yeniden gönder. Ben bu kadar çaresiz, bu kadar ellerim boş kalacağını anlayamadım. Kandırdım kendimi dünyanın fantazileriyle. Aldattı beni yalancı dünya. Allah'ım ne olur Rabbim, Rabbim nefes almak istiyorum Allah'ım. Bir fırsat daha ver. Başımı ölene kadar secdeden kaldırmayacağım. Ne yaptım ben ya, ne yaptım? Bir Kur'an, hayatımda bir kere bile Kur'an'ı hatme hatmedebilmiş bir insan değilim. Gaflet, gaflet ne hale çevirdi beni Allah'ım diyorsun ama fayda yok. Bugün sana kimseden fayda yok. İşte annen yanında, işte abin yanında. Bağırmak istiyor musun? Bağır kardeşim. İstediğin kadar bağır. Bugün senin sesini duyan yok.
Abi, canım abim, kardeşlerim, ne olur yardım edin. Beni niye bırakıyorsunuz bu çukura? Elimden tutun. Bana zerre kadar faydası olacak birisi yok mu? Anacığım, canım anam, bana bir şey olduğunda, gece üstüm açıldığında uykularım kaçardı. Gelirdin üstümü örterdin. Anacığım ben azap çekiyorum. Bunu hissetmiyor musun? Görmüyor musun? Duymuyor musun? Neden kafama vurmadınız o günahlara giyerken? Neden o kadar çok kılınmamış namazım varken beni neden uyarmadınız? Canım babam, kardeşim, kankalarım, hani her şeye beraber giderdik, kavgaya beraber giderdik, birbirimizi satmazdık, delikanlıydık. Nerede kaldı lan delikanlılığınız? Biriniz de yardım edin. Kardeşim, istediğin kadar bağır. Bugün fayda yok. Bugün fayda yok. Sesini sadece bir duyabilir. Allah duyabilir. Şimdi anladın mı la ilahe illallah ne demek? Allah'tan başka ilah yok ne demek? Ne oldu başka ilah edindiğin şeyler? Nerede aşığım dediğin, senden vazgeçmem diyerek gözlerin içine bakan sevgilin, aşkın nerede bugün? Nerede ilah edindiğin paralar, pullar? Dinini satmıştın para için. Patron izin vermiyor diye namaz kılmıyordun. Dinini satmıştın bin liraya, iki bin liraya. Hani nerede patronun? Nerede paraların? Sadece Allah duyabilir seni. La ilahe illallah. Ama Allah'la da aran bozuk be kardeşim. Çok yanlış yapmışsın. Ellerini açıp yardım dilemek için yüzün bile kalmamış. Gözyaşların artık o kadar akıyor ki toprağı ıslatıyor. Artık yeni evin burası. Kıyamet kopana kadar kabirde azap çekeceksin. Ve her sabah ve her akşam gideceğin cehennem gösterilecek. Ve şunu hiçbir zaman diyemeyeceksin. Rabbim ne olur bu kabir azabı bitsin de artık gideceğim yere gideyim diyemeyeceksin. Neden biliyor musun? Çünkü kabir bittiği zaman seni cehennem bekliyor ve cehennem daha kötü bir yer ya kardeşim. O yüzden bitsin diyemeyeceksin. İstiyor musun kardeşim? Gerek var mı? Cehennemi de anlatayım mı? Cehennem bu anlattıklarımın on katından çok daha fazla. Gerek var mı ya? Dünyanın boş işleri için sonsuz olan ahiretimizi yakmaya hiç gerek var mı? Belki de burada beş vakit namazını kılamayan kardeşlerim var. Ne oldu ya? Hep bir mazeretimiz var. Şundan kılmıyorum, bundan kılmıyorum. Kardeşim o mazeretler toprağın altına girince seni kurtarmıyor. Tamam bunu geçirin demiyor. Ne olur aklını başına al. Bu adam kim oluyor böyle bağırıyor çağırıyor deme. Seninle bir alıp veremediğim yok. Nefsinle bir alıp veremediğim var.
Benim ne menfaatim var? Birkaç kardeşimin ahiretine vesile olmak istiyorum. Görmüyor musun alemi İslam'ın halini? Kendini suçlu hissetmiyor musun? Gazze'de, Suriye'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Rojava'da ve diğer tüm Müslüman ülkelerinde kardeşlerimize zulmediyorlar. Oradaki analarımıza, bacılarımıza tecavüz ediyorlar. Kendini suçlu hissetmiyor musun? Neden bu İslam'ın davasına sahip çıkmıyoruz? Neden kendimizi Allah'ın yoluna sarf etmiyoruz? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki: Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Ey iman edenler, siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır. Biz neden Allah'ın dinine yardım etmiyoruz? Şu anda kardeşlerimizi, Müslüman olan kardeşlerimizi ateist yapıyorlar, deist yapıyorlar. Bir tane agnostikin YouTube'da beş yüz bin, altı yüz bin abonesi var. Kardeşlerimizi ateist yapıyorlar. Niye biz bu İslam'ın davasına sahip çıkmıyoruz? Bu kadar yeter. Artık kendimize gelmek zorundayız. Şeytan bizi enayi gibi kandırıyor. on beş senemizi, yirmi senemizi yedi. Artık bundan sonra şeytanın bacağını kıralım, Rabbimize yönelelim. Bir tane hakkımız olan bu dünyada Allah'ı razı etmek için mücadele edelim. Allah hepinizden razı olsun.